Hasan, arabanın arkasını hiç güzel yıkamadın amcam ya.
Neden?
Arabanın arkasını hiç güzel yıkamadın.
Niye?
Ne bileyim bak bir dalga dalga oldu sanki. Fırçayı sanki böyle suya az sokuyorsun gibi. Daha fazla suya bandırsana evladım ya.
Suya baksana, su hiç kalmadı.
Nereye gitti o kadar su? İçtin mi sen suları?
Yok.
Ne oldu o sular yavrum peki? Hasan, ben bu şartlarla senden bir daha araba yıkayamam ya.
Aa.
Hasan, hem suları heba ettin, ziyan ettin, suları feda ettin. Nerede oğlum bu sular? Hani nerede? Araba yıkanmadı. Aşk olsun Hasan. Beni derin ve ciddi bir hayal kırıklığına uğrattın evlat. Hadi bakayım. Camı yıkamadın amcam.
Ha?
Camı yıkadın ama cam benden kirli oldu değil mi?
Yıkıyorum ya, fırçalıyorum. Kuruyor bak, yıkayan yine kuruyacak.
O zaman yıkamayalım. Niye yıkıyoruz ki? Boşu boşuna yıkıyoruz. Güzel amcam benim bak. Bak cam var ya, çok kızıyor bak cama.
Niye?
Alın şu çocuğu başımdan diyor. Bu veleti alın başımdan diyor. Ne biçim yıkadı beni diyor ya. Boyun mu yetmiyor yoksa senin amcam?
Nasıl yetmişse bu?
Ufak tefek bir şey misin sen yoksa? He?
Yok.
Evet, ufak tefek bir şeysin. Bak cama yetişmiyor. Bak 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 bak, görüyor musun bak. Uzat bakalım fırçayı. Oğlum yavaş lan, <laughs> fırça arabanın üstüne çıktı yavaş. Aferin amcam, bravo bravo. Bak şimdi şu fırça tutuşunu çok sevdim, beğendim ben seni, aferin. Sen arabayı yıkarken şarkı da söylemiyorsun. Akşam kızları götürdün. Lokantacı kadını götürdün. Sevinci götürdün. Artvin Ses'in hostesini götürdün. Oğlum millete bir şey bırakmadın. Galip amcan diyor bir de Hasan gelmesin diyor. Bize bir şey bırakmadı diyor. Hepsini götürdü diyor. Hasan. <laughs> Ya ben Betül müydü senin sevgilinin ismi? Neydi? Hadi söyle şunu.
Söyleme.
Amcam söylesene. Tamam, bunu ben Facebook'ta yayınlamayacağım. Söz veriyorum, tamam mı?
Ayşe.
Ayşe değil, yalan <laughs> söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Kandırıyorsun amcanı dingil. Allah'ım yarabbim, acayip bir isim vardı kızın ya. Hatırlıyordum ben aslında ama unuttum bak ya. Amcam söyle hadi, seni şeye götüreceğim, bir yere götüreceğim.
Nereye?
Nereye? Adana'ya götüreceğim seni.
Bizden.
<laughs> Hadi söyle hadi.
Hayır.
Tuğçe miydi?
Tuğba. Bir daha da söylemeyeceğim, unutma.
Tuğba değil. Tuğba mıydı?
Aha.
Ay sen gene yedin beni, sen gene aldattın beni. Tuğba değil. Başka bir isimdi ama neyse, dur bakalım.
Oğlum babam var ya daha güzel araba yıkıyordu. Ha. Sen hiç babana çekmemişsin.
Ya.
Bak. Saat kaçtan beri aynen arabanın aynı bölgesini, aynı arkasını yıkıyorsun. Başka bir şey başaramadın amcam. Amcam bu şartlarda biz seninle aynı arabada çalışamayız amcam. Sen en iyisi bu akşam doğru eve, yarın da okula. Sen başka bir iş yapamazsın amcam şu an. Oğlum fırça kurudu, fırça çöle döndü evladım. Fırçayı bir ıslatsana çocuğum.
Bitti.
Bitti mi? Bak şimdi bak şu camın bak yıkanma tarzına bak. Allah'ım utanç verici ya Rabbim ya Resulallah. Sakın evde cam falan sileyim yıkayayım deme var ya annen döver seni ha.
Yık. Al bak yine yıkacağım. Kuruyor ya. Anlamıyor musun?
Anlıyorum ben ama zaten su kalmamış kovada. Niye hiç uğraşıyorsun ki amca, niye burası su dökmüyorsun demiyorsun amcam. Neden bir beyin jimnastiği yapmıyorsun benden?
Bak.
Hani bakalım göster kovanın içini bakalım.
Daha var ha. Bak.
Oğlum muhabbet kuşu bile doymaz bu suyla. Çok az su var onda.
Oh!
Tabii.
Ne suyu be?
<laughs>
Mavi kuşun hiçbir şey ne? Bir damlacık şey.
Tamam. Gerçekten Hasan yani var ya sevgilin senin böyle araba yıkadığını görürse ben diyecek bir mavin parçasıyla evlenemem diyecek. Ne yapacaksın o zaman peki? Ne diyeceksin? Hasan?
Ha?
Cevap lütfen. Evet Hasan güzel araba yıkamaya çalışıyor ama elinden çocuğun ancak bu kadar geliyor. Camı duman etti ya. Neyse ver ben müdahale edeyim. Cerrahi bir müdahale edeyim de ben yıkayayım şunu evlat. Tamam.
Al bak şimdi.
Çok teşekkür ederim.
Full yıkadım yine kuracak.
Efendim?
Full yıkadım yine kuracak. Bak kurumaya başladı.
Full yıkadın ama promosyonu yok evladım bunun ya.
Bak yine kurumaya başladı, gördün mü?
Evet bak şimdi ben yıkayacağım nasıl kuruyacak bak göstereyim ben sana.
Aa.
Tamam.